Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Seyirx ve ben Ne Demiş kanalının sahibi olarak Kutludüğün Akkaya mevkiinde bir piknik yapacağız. Piknikte bu gördüğünüz mekanda bir odun ateşinde bir mangal keyfi yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Kuru otları koyuyoruz. Tuzlu şimdi.
Ateşimizi yaktık. Şu anda tutuşmasını bekliyoruz. Ateşimiz gürleşmeye başladı.
Biraz zorlandık ama <laughs>
Yeter. Yelpaze bulduk arkadaşlar.
ateşe az yaklaş, geri gel. Kırmızılığı çekelim ha. Güzel.
Evet, ateşimiz söndü. Odun köz haline geldi. Şimdi telimizi üstüne koyup biraz mikrobun kırılmasını bekleyip e, şişlerimizi bunun üstüne koyup pişireceğiz. Sonra da afiyetle yiyeceğiz inşallah.
İnşallah. Tamam, bunun şey uygun mudur sence? Koyalım mı?
Tamam, koyalım artık.
Yavaş.
Üstüne tuzumuzu ilave edelim.
Hı. Kekik.
Biraz kekikle de pul biber ekleyelim. Bunu önce yapsaydık iyiydi ama
Acemilik.
unuttuk.
Yeter mi? Biraz daha atayım.
At at. Ha, o at.
Şunu yapalım. Yeter herhalde değil mi?
Yeter. Dur dur dur. Kenarlarına koy yani.
Bunlar doğal domates. Organik. Renginden belli zaten. Ekmek arası yapacağımız için böyle ince ince doğruyoruz. İki tane yeter herhalde. Yeter. Tamam, dursun. Şimdi şişlerimizi ekmek arası yapıyoruz. Domateslerimizi
Şey.
şuralarını koparacağız da te, tek elle yapamıyorum.
Ya biz arılar doldu.
Şunu sen yapsana bir.
Kızım arılar doldu lan.
Evet. Bize arılar gelir.
Bir tane daha olsa yeter. Tamam. Teşekkür ederiz.
Buyurun, afiyet olsun efendim.
Kızımınki çok olsun.
Yiyemez ha. Cidden yiyemez.
Evet. Bunun üstünü çamurluyoruz ki ateşten e, çaydanlığımız kararmasın, islenmesin. Yıkaması kolay olsun diye çamurla sıvıyoruz. Evet, şimdi çayımız kaynasın, demlensin. Bir de çayımızı içelim inşallah.
İnşallah. Elimede. Dilden dillere sen düşürdün beni, dilden dillere.
At at, ben yaranı severim. <laughs>
Sevdiğim cemalim, güneşim ayım. Şimdi kamera gitsin. O zaman asla gidiyor.
Çay birazdan hazır olacak.
Tamam, iki dakika gidiyor.
Çayımızı demledik. Alttaki suyun kaynamasını bekliyoruz. O da birazdan kaynayacak. Evet, Ne demişle beraber çay keyfimiz harika olacak. Akkaya'nın gölgesinde çayımızı demledik.
Çay keyfi.
Ne demişle beraber içiyoruz. Evet arkadaşlar, e, odun kömüründe, odun közünde çok güzel bir çay demledik. Bu çayın lezzeti hiçbir yerde yok. Yani en kral kafeye de gitseniz, en güzel çayhaneye de gitseniz bu tadı bulamazsınız. Yani odun ateşinden midir, suyundan mıdır? Dağ suyu gelirken de dağ suyu doldurdum çeşmeden. Doğal su çok güzeldi. E, keşke burada olsaydınız hepiniz, bu çayın tadına bakabilseydiniz. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basınız ve lütfen abone olunuz. Hoşça kalın.